Arkadaşlar üçüncü Sonic C D The Hedgehog oynuyoruz. Klasik Sonic. Ben bu oyunu bitirdim. Bu telefonumda, siyah telefonumda. Ama burada daha bitirmedim. Stardust Speedway'de kaldık. Stardust Speedway. İşte burası sizin ve benim Metal Sonic boss'umuzu oynayacağımız yer. Bakın ne kadar güzel gidiyor. Oha. Güzel. Pastımızı alalım. Hadi be, daha oyunun başında. Ama artık biraz daha mı ring toplasam da oynasam diye düşündüm. Pat. Çok fena gittik vallahi arkadaşlar, gördüğünüz gibi siz de. İşte bu benim en sevdiğim sahne arkadaşlar. Metal Sonic'imizi de böyle oynarız inşallah. Şuna bir gidip bakayım. Koş. Pasta aldık. Bize bunu verdi. Hmm, hatırlıyor muyum? Pek de hatırladığım söylenemez değil mi? Gayet. Dur bir dakika. Dur şurada bir şey var, ona bakmam lazım. Nasıl oldu ya?
Metal Sonic'imizi umarım oynarız. Bir dakika oldu. İlk kere yenildik. Bir kere iyi gidiyoruz. Üçüncüsüne yenilmemek için zor tutuyorum kendimi. Ortadan ikiye bölünmek istemiyorum. Metal Sonic zor bir boss. Yani sizle oynarken çok acı çekeceğiz. Maalesef. Evet be arkadaşlar. Bakın. İlk bölümümüzü süper bir şekilde geçtik. Bir dakika reklam.
on beş saniyede İngilizce konuşmayı öğrenebilir misin?
Arkadaşlar işte ikinci bölümümüz. Sesi kısalım. Continue. Araya.
on beş saniyede İngilizce konuşmayı öğrenebilir misin?
Bam. Çok iyi. Biraz şöyle gidelim. Hızlı. Bu Metal Sonic boss'u güzel bir boss yani. Ondaki fikirlerimi de size sunarım. Bakın. Biz nereye gönderdik abi? En fazla dokuz dakika süre verebiliyor arkadaşlar bize. Ve bu süreyi yani on dakika. Bir dakika, nereye gönderdi bunu biz ya? iki dakikada değiştir. İşte oyun oynuyor benim telefonumda. Ben size bu telefondan yapmayı tercih ediyorum oyunları. Bu oyun videosu için inşallah like gelir.
Hmm. Hadi be, nereye gönderdi? En azından bir checkpoint aldık şurada. Oyunu çok checkpoint'le devam edemiyoruz yani. Neden? Ben bilmiyorum. Hop. Hop. Nereye gönderdi yine bu bizi? Hmm. Şöyle. At gitsin. Bir daha dene. Oğlum yapamadık yine ya. Arkadaşlar ben bu bölümü geçemedim maalesef ya. <clears throat> Çok takılmamam lazımdı. İşte böyle be. Şu bölümü şöyle geçersek çok mutlu olurum. Amaç, şu an benim bir amacım var. İşte bu be arkadaşlar, yedi dakikada ulaştık şu boss'a. Çok mutluyum. Gerçekten o kadar hem de o kadar zor olduğunu söyleyebilirim ki. Bakın böyle bir boss. Alarm veriyor. Bekle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şey deneyeceğim. Hoppa. Hız ayakkabısı mı verdi, bir şey verdi. Ben de onun ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Böyle gidiyoruz. İşte böyle. Bakın şimdi arkadaşlar. Metal Sonic Final Boss'una geldik. Bu Metal Sonic çok güçlü ve zor bir boss cidden. Sizin bunu hemen yeneceğinizi düşünmüyorum. Ben de çünkü hemen yenemiyorum. Ama eğer bu oyunu ve bu bölümü daha önce oynamış varsa kesinlikle biliyordur. Çünkü ben bu bu Final Boss'u çok oynadım. Final değil de yani Final'daki bir önceki boss. Final'dan bir önceki boss. Bakın şimdi. Hadi be, hiç yenmeden artık alışmış mıyım diye kontrol edeceğim. Galiba alışamamışım.
Hayır. Arkadaşlar siz de gördünüz. Bir finalde yaptım neredeyse ya bu hamleyi. Eğer video çok uzarsa maalesef bu boss'u, final boss'u başka bir bölümde oynamak zorunda kalacağım. Şöyle boş ver. Ama lazım yani. İşte. Oha, böyle mi alınıyormuş bu renkler? Bakın. Ya şöyle yapabiliriz. Bak amaç ıı, Metal Sonic'le yarışımızı kazanmak. Ondan sonra daha amaçlarımız da var da ben pek bilmiyorum amaç. Yani amaç burada Metal Sonic'i kırmak, geçmek. Ve Amy'yi kurtarmak. Amy ıı, Sonic'in fanı. Daha oyunda kız arkadaşı değilmiş tabi. Onu öğrendim. Bakın işte. Böyle hızla geçiyorum buraları. Koşa koşa. Ve yine Final Boss'u geçmek üzereyim. Final Boss deyip duruyorum ya şuna. Ya şurada elenmesem çok iyi olur. Arkadaşlar siz de yardım etseniz ama maalesef. O kadar zor bir boss'muş ki bu. Çok zor vallahi. Bir daha deneyeceğim. Ha. Bu sefer oldu. Yani hiç kaybetmeden o, o ikiye alıp duracağım. Nereye kadar geldik bak işte. Özel bir şey yapmam lazım bak. Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar işte Final Boss'umuz sonunda geldi. Ve bu Metal Sonic'i geçersem sizden bayağı like bekliyorum. Çünkü bu bölüm o kadar zor ki yani siz bile geçmekte çok zorlanırsınız. Bu da zaten belli.
Bakın böyle, eğer o kadar da geride kaldıysanız benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Bu bölüme kadar gelmek de zor. Orayı da zorluk olarak kabul ediyorum yani. Buraya kadar o kadar zor gelinir ki. Belki bu şeyi başka bir bölümde de oynayabiliriz. Hiç kaybetmemeye çalışacağım. Dur arkadaşlar. Ne kadar zor biriymiş bu boss ya. Hadi. O kadar da değil artık ya. Şu boss. Hı. Hadi. Hadi. kırk tane ringimiz oldu. Ve geldik. Hadi be, bu sefer geçeceğiz. Bu sefer böyle gideceğim ama.
Bak.
Arkadaşlar burası o kadar zor ki. Çok ciddiyim artık yani. Üstelik yokuş yapmışlar. Hiç geçemeyeyim diye. Metal Sonic'i geçmek için ara sıra yukarıda çıkabilirsiniz. Ben bütün bölümleri bitirince size Tails'ı verecekler Sonic C D'de arkadaşlar. Tails'ı verdiklerinde ise hiç Metal Sonic'e değmeden veya işte onlara değmeden yapabileceksiniz. Arkadaşlar son deneyişim olabilir bu videodaki. Bir daha deneyeceğim. Anne. Arkadaşlar hop. Az önceki annelerden gelen sesler için özür dilerim. Bir daha olmayacak inşallah. Hadi bakalım arkadaşlar. Tekrar deniyoruz. Son deneyişimiz.
Adaleti nerede?
Can Aras bak videodayız. Bu, bu boss'u geçmek için kim bilir ben kaç gün uğraştım ama en sonunda geçtim. Hatta dün iki kere mi ne yendim. iki üç kere.
Adaleti nerede?
Antrenman modunda. Tek seferlik antrenman modu tabi. Şimdi tek seferde oynanmıyor. İki mesela Sadece bir atla ve hak alamıyorsun başka. Böyle bir şey. Hadi. Arkadaşlar bitirdik. Neredeyse. Hayır. Hayır. İşte bu be arkadaşlar. Sizin için son deneyimimi gerçekleştirdim. Bakın. İşte Amy Rose'u kurtarmak üzereyim. Ve işte oyun bitti diyecektim ama bitmedi. Son bir tane daha yer kaldı. Bunu da bir sonraki videomuzda oynayabiliriz. Tekrar tekrar denedik. Ve en sonunda Stardust Speedway'i bitirdik. Bakın. Bir sonraki videomuzda buraya oynayacağız. Ben size yine de bir özet olarak oynayıvereyim. Bakın şimdi. Hmm, kafasına insek. Pat. Hiç çıkmadı onun içinden hayvan. Oyunun basit bir amacı var aslında. Ve bu sefer hiç yanmadan. Büyük bir başarı bu. Hiç yanmadan. Para arası linklerimizi dökmüşüzdür ama pek de dökmedik yani. Bu boss fight'ımızda. Bir önceki videolarda da bir boss fight yapmıştım video. Şöyle bir geçeyim şuradan aradan. Pat. Hmm. Bu ne ya? Nerede beni pas verecek öldü. Ben onu da istemem. Filtre, filtre var yani. Filtre. Hadi bakalım filtreleri. Koş. Pat. Hayır. Bam, bir daha. Hoppa. Ring dökmek en nefret ettiğim şey bu oyunda. Ring döktükçe başıma daha çok belalar geliyor çünkü oyunda. Hoppa. Bakın ring döktük işte. Ring dökmek buna deniyor. Eğer ne demek olduğunu bilmeyen varsa. Kesinlikle Sonic ama eskiden oynayan vardır. Ve nasıl yapacağım ben şurayı hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Sizden bir yardım almak istiyorum. Ama Şöyle sürekli hop. Arkadaşlar bakın. Gerçekten burası zor. Buraya gelmeden hop böyle olmaz. Tam burada gidiyor. Hadi be. Buradan da düşmesek. Ya. İşte böyle bir bölüm arkadaşlar. Yine bu bölümü geçeceğiz bir sonraki videomuzda. Ama ben size göstermek istedim yine de. Evet. Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Çünkü bu videomuzda Metal Sonic'le oynadık ve kazandık. Tabi bayağı denedik. Bunun için bu videoya like atmayı, yorum yazmayı, hatta bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bay bay.